Merhaba kıymetli çocuklar ve değerli ebeveynlerim. Bugün sizlere parmaklarımızı çalıştıracağımız ince kas ve psikomotor gelişimine kârı olan parmak egzersizi yapacağız. İsterseniz hep birlikte başlayalım. Öncelikle parmaklarımızı egzersize başlamadan önce bir esnetmemiz gerekiyor. İçine sokup parmaklarımızı dışa doğru baskı yaparak avuç içimizi dışa doğru esneterek bir nevi ellerimizi rahatlatıyoruz. Ve çalışmamızın diğer kısmında eğer bir masa varsa masa yardımı alarak, masa yoksa kendi parmaklarımızı kendimize çekerek, her bir parmağımızı kendimize çekerek, esneterek çalışmamızı devam ettiriyoruz. Her bir parmağı kendimize çekiyoruz. Evet, diğer kısım ise eğer masa varsa ya da yemekten önce çocuklarımızla birlikte hadi bir parmaklarımızı şöyle rahatlatalım, hadi bir parmaklarımızı çalıştıralım diyerek onları da şekillendirerek yapacağımız bir çalışma. Şöyle bir baskı uyguluyoruz parmaklarımıza ve devamında her bir parmağımızın üstüne baskı uygulayarak, aslında bunun anlamı şu: ince kasa hadi harekete geç, hızlan demeyle eşdeğer bir egzersiz haline dönüşüyor. Ben buna şöyle de diyorum. Bir arabaya bindiğinizde direkt arabayı çalıştırmazsınız. Önce bir ısıtırsınız onu. İşte çocuklarımız kalem tutmadan önce, etkinliğe başlamadan önce bu hareketleri yaptıklarında aslında parmaklarına ısınmayı, ince kasına da harekete geçmeyi söylemiş oluyorlar. Diğer kısımda ise parmak perdelerimiz vardır. Bunları da biraz harekete geçirmemiz gerekiyor. Önce sağ tarafa doğru her bir parmağımızı esnetiyoruz. Sonra sol tarafa doğru. Bunu esnetebildiğiniz kadar esnetebilirsiniz. Aynı şekilde önce sol tarafa doğru, sonra sağ tarafa doğru parmaklarımızı esnetiyoruz. Sonra her bir parmağımızı baskı yaparak, birbiriyle baskı yaparak esnetiyoruz. Sonra da hep birlikte parmaklarımızı esnetebiliriz. Çalışmamızın devamını artık bir lastik yardımı almamız gerekiyor. Normalde ben bunu çocuklarımla çalışma yaparken poşet lastiği kullanıyorum. Ama şu an malum evde olduğumuz için toka yardımını alacağım. Siz de toka kullanabilirsiniz. Yeter ki çocuğumuzun elini acıtmasın, ona zarar vermesin. Her bir parmağımızı çekerek aslında bu bir yarış şekline bile döndürebileceğimiz. Aşağı doğru önce yapıyoruz. Önce aşağıya doğru. Bakalım hangimiz daha iyi esnetiyor diyerek onları da harekete geçirebiliriz. Sonra yukarıya doğru, bakın şöyle gösteriyorum. Parmaklarımızı esnetiyoruz. Sonra da baş parmağımız en son kalıyor ve çalışmamızın diğer kısmında tekrar esnetmemize geçip elimizdeki o rahatlamayı, ferahlamayı hissedebiliyoruz ve çalışmamızı burada sonlandırıyoruz. Sadece çocuklarımız için değil, aslında telefon ve tablet kullanmak durumunda olan ebeveynlerimiz için de çok kârı olan bir parmak egzersizi. Hepinize tavsiye ediyorum. Bol motivasyonlu ve huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.